Oğlum, yeni evimiz nasıl?
Güzel baba.
Oğlum sen git iki ekmek al gel.
Tamam hemen babacığım. Babam dedi ki ekmek al, hemen gidip alayım. Bakkalcı abi, bakkalcı abi.
Ne?
Bakkalcı abi babam iki ekmek istedi de sizden alabilir miyim iki ekmek? Tamam aldım bakkalcı abi. Abi ben 3 tane aldım. Abi şurada para vereyim. Al. Abi. Abi kaç lira? Verdim parayı.
My mommy!
Aa! Baba baba baba.
Oğlum ne oldu?
Baba bakkalda cin var, cin baba, cin baba, cin.
Hani gel birlikte gidelim.
Baba, baba ben korkuyorum baba.
Hani?
Baba, baba.
Oğlum burada falan bir şey yok.
Hayır. Hayır baba. Gelme. Aa! Amca. Aa, amca çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Öldürdü mü seni?
Babamı öldürdü amca.
Ana. Baban mı?
Babamı öldürdü. Amca çok teşekkür ederim. Baba seni öldürdü ama.
Not the face! My mommy!
Ah be oğlum, neden gittin ya?
Burada birini öldürmüşler. Burada vaka var. Polis eller havaya, eller havaya.
Nice piece of work!
Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz bu kadardı filmimiz.
Bu kadardı.
Umarım beğenirsiniz.
Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz.
Like atıp kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Talk is cheap!
Siz ablamın kanalını açıklama kısmına koyacağım zaten.
Kanala abone olmayı.
Abone olabilirsiniz.
Niye yapıyorsun?
Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Cansınız.
Look at me!
Bay bay. Ha bir de bu filmin devamını istiyorsanız like atın. 2 like gelsin, devamı gelecek. Hoşçakalın, sizleri seviyoruz.
Hatta daha fazla.
Bay bay.